Mimar Emrullah Yedikardeş bizlerle birlikteydi. Gayrimenkul sektöründe konuşmaya devam ediyoruz efendim. Sırada başka konuğumuz var. Denge Değerleme Yönetim Kurulu Başkanı Baki Budakoğlu bizlerle birlikte. Baki Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Hande Hanım.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Emrullah Bey'le de e, sektörü değerlendirdik. Şimdi size de soralım efendim, iki bin yirmi iki nasıl geçti? E, gayrimenkul açısından, değerleme açısından baktığımızda ne gibi sonuçlar ortaya çıktı ve iki bin yirmi üç yılındaki beklentilerinizi almakla başlayalım. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi e, iki bin yirmi iki yılında bizim e, e, önce rakamlarla ifade edecek olursak yaklaşık olarak bir milyon dört yüz bin civarında bir e, konut satışıyla e, yılı kapatıyor olacağız. E, yine e, beş yüz elli altı yüz bin civarında bir e, konut e, imalatında bu dönem içerisinde e, gerçekleştirilmiş e, durumda Türkiye ekonomisi. iki bin yirmi iki yılı iki bin yirmi bir yılından devraldığı üzere fiyatlarda, gayrimenkul fiyatlarında ve e, kiralarda bir e, artışı yaşattı bize üç e, çeyreğinde. Daha sonra sosyal konut e, projelerinin e, açıklanması ve e, konut kredilerine getirilen düzenlemelerle birlikte e, bir e, fiyat artışında e, bir e, yatay seyri e, izlemeye başladı. Tabii e, burada e, biraz önce Emrullah Bey'in de ifade ettikleri üzere e, devletin e, kira düzenlemeleri e, konusunda yaşanan sıkıntıları önlemek amacıyla yüzde yirmi beş üst sınırını getirmesinde bir e, katkısı, e, gayet e, doğru da bir e, katkısı oldu. Şimdi e, burada e, maliyet artışlarındaki e, devam, şu anda da e, maliyet artışlarında bir e, devamlılık söz konusu. Bunun konut üretimi konusunda müteahhitleri, geliştirmecileri e, olumlu etkilemediğini e, doğrusu gözlemliyoruz. Tabii e, şimdi önümüzde bir e, konut kampanyası e, beklentisi var. Bu konut kampanyasıyla birlikte e, talepte e, bir e, artış, ciddi bir artış olacağını beklemek e, doğru olur. Çünkü bunun iki bin yirmi yılında yaşadığımızda Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında e, toplam yıl içerisindeki konut satışının yüzde kırkını e, gözlemledik. E, iki bin yirmi yılın iki bin on dokuzda ise bu oran yüzde yirmiler seviyesindeydi. Yaklaşık olarak demek ki aynı dönemde, yani e, kampanyanın e, başladığı dönemde, uygulandığı dönemde iki katı kadar bir artış e, söz konusu olmuştu. Bu yıl peki bunun e, aynı e, şeye yansır mı? E, aynı oranda bir yansımasını görebilir miyiz? Burada e, önünde bunu baskılayabilecek e, şey talebi e, Bir e, fiyatlardaki, e, konut fiyatlarındaki artış belirli bir düzeye gelmiş e, olması, e, seviyesi yüksek seviye e, ve e, satın alma gücü. Doğal olarak buradaki e, kredilendirme süresindeki e, e, uzaklık, e, uzama, e, bu burada yine e, yakın etkileri e, yaratabilir. E, bu aksi takdirde e, peşinat e, rakamlarının yükselecek olması sebebiyle e, konut e, fiyatlarının o peşinat ödenmesi gereken e, kısmının e, ödenmesi konusu biraz e, ve aylık e, ödemelerde bir miktar zorluğu beraberinde getirebilir diye şahsen e, düşünüyorum. Yani burada krediye olan e, talebi baskılayabilecek e, veya da sınırlı kalmasına sebep olabilecek e, iki husus gibi e, gözüküyor. Şimdi e, kiralardaki iki bin yirmi üç ile ilgili e, kiralardaki e, yüzde yirmi beş oranının e, kalkacak e, olması e, ve e, kira rakamlarının, e, daha doğrusu kapitalizasyon oranının e, ülke genelinde gayrimenkul fiyatlarına, konutlara endekslendiğinde e, pandemi öncesindekinin yarısı seviyelerine kadar düşmüş olması buradaki kira rakamlarının potansiyel olarak e, artacağının da bir e, göstergesi. Yani bu da aynı zamanda e, kampanyaya yönelik olarak da bakıldığında yine e, kira e, yüksek oranlarda kira ödemek yerine e, kendi e, mülkünde, kendi gayrimenkulünde, kendi konutunda e, yaşamak isteyecek tercihini ortaya koyacaklar için insanlar bu yönde de bir e, talebin e, oluşacağını doğrusu e, öngörebiliriz. E, iki bin yirmi üçte e,
Yani efendim satın alma isteği daha da mı artacak?
tapu e,
E, bunu mu kastediyoruz iki bin yirmi üç yılında?
evet doğrudur.
E, onu tekrar vurgulayalım.
Do- doğrudur ki
Buyurun.
tabii tabii ki e, şöyle e, bugün e, kira rakamlarına e, bakıldığı zaman hakikaten e, belirli bir e, yüksekliğe erişmiş durumda. E, bu tabii bir geçiş dönemi de aynı zamanda yüzde yirmi beşlik uygulama e, sebebiyle. Burada alıcılar şunu gözlemliyorlar mutlaka. Kiraların bir kısmı uygulandı, yüksek olarak uygulanıyor. Bir kısmı yüzde yirmi beş düzenlemesi sebebiyle e, belirli e, aralıkta e, kalıyor, baskılanmış durumda. Dolayısıyla kirada oturanlar e, buradan e, nereye doğru evrileceğini de, kiranın nereye evrileceğini de net olarak gördüklerinden dolayı aslında E, bu görüldüğünden dolayı da o, orada bir e, satın alma konusunda bir talebi e, kamçılayacaktır diye düşünüyorum ben.
Baki Bey, çok kısa şunu da sormak istiyorum. Aslında sektöre baktığımızda bu artacak olan fiyatları ya da şu an artan fiyatları e, sektör yetkilileri öngörmüştü. Vatandaşı uyarmıştı. Konut satın alın, fiyatlar artacak. Malum e, sektörde konuşulan maliyetler konusu vardı ki yansıtılmadığı konuşuluyordu. E, şimdi iki bin yirmi üç için e, veya bu aylar sonrası için, başı için yine e, yatırımcıya e, konut e, al mesajı veriyor mu sektör?
Yani şöyle, e, konut e, bir defa ikamet amaçlı e, alınacak konutların hiç dur, durulmadan, zaman geçirmeden e, alınması e, gerekir ve bu kampanyada zaten o kadar zamanlaması da çok e, uygun, çok güzel bir döneme denk geliyor. Dolayısıyla e, şundaki e, verilen mesaj da e, bunun üzerine özellikle e, konutu ikamet amaçlı alacak olanların e, bunu e, kaçırmayacaklarını düşünüyorum ben bu, bu fırsatı. E, aksi takdirde e, enflasyonist bir ortamda olduğumuz malum, maliyetlerdeki artışları gözlemliyoruz. E, fiyatlara da e, yansıması talepte zaten e, arzın çok ötesinde e, bir e, talep söz konusu olması, yurt dışından yine e, taleplerin e, canlı olması. Çünkü ülkemiz hakikaten e, bir e, gayrimenkul e, yatırımı konusunda tercih edilmesi gereken bir ülke. Gerek yurt içinde gerek yurt dışı da bunu e, tespit etmiş durumda ve son yıllarda giderek e, artan bir e, talep söz konusu. E, bu nedenle e, özellikle ikamet amaçlı kullanacak e, olan e, kişilerin e, bu fırsatları kaçırmaması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler ve değerlendirmeler için.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkürler. Denge Değerleme Yönetim Kurulu Başkanı Baki Budakoğlu bizlerle birlikteydi efendim. Gayrimenkul raporunu burada noktalayalım. Az sonra ekonomi notlarıyla devam ediyor olacağız.